Merhaba, Murat ben, Murat Aygün. Amidart Kültür Sanat Topluluğu'nun kurucularındanım. Amidart iki bin on sekiz yılından bu yana Diyarbakır'da kurulmuş ama e, her ne kadar Diyarbakır'da kurulmuş olsa da bölgeyi referans alarak etkinlikler e, ve işbirlikleri kurarak e, faaliyetler yürüten bir yapı, mekansız bir yapı, şehri e, ve şehirleri kendine mekan edinmiş bir yapı Amidart Kültür Sanat Topluluğu. Gönüllü kişilerden ve e, işbirliklerinin oluşturduğu birlikteliklerle faaliyetlerini yürüten, içeriklerini üreten bir yapı Amidart Kültür Sanat Topluluğu. Etkinliklerimizi, düzen, etkinliklerimizi düzenlerken ciddi anlamda bütçe ve şey sıkıntısı çekiyorduk, teknik ekipman sıkıntısı çekiyorduk ve bu kurumların da benzer sıkıntılar çektiğinin farkındaydık, görüyorduk. Zaman zaman istişare ediyorduk veya birbirimize destekler çıkmaya çalışıyorduk. Taleplerimiz oluyordu birbirlerimiz, bir, birbirimizden. Bunun önünü açmak istedik. Bu durumu ortadan kaldırmak istedik. Malum hali hazırda artan ekonomik maliyetler etkinliklerin gerçekleştirebilmesinin önünde büyük bir engel. Bunların başında da sahne sanatları için önemli önemli bir yer edinen ses sistemi kirası veya ses sistemi temini. CultureCIVIC desteğiyle bu ses sistemini temin etmiş bulunmaktayız. Bu kurumlar Amed Şehir Tiyatrosu, Mordem Sanat, Bakat, Keskesor, L G B T İnisiyatifi, Kaset, Kadın Kurumu, Rengarenk Umutlar Derneği, Çocukça, yine Batman'dan Yeni Sahne, Van'dan Anka Kültür Sanat Derneği gibi çeşitli çalışma alanları farklı kurumlar söz konusu. on üç Ocak'ta Serisal etkinliğimiz oldu. on üç Ocak Kürtlerin e, Hicri takvime göre yılbaşını kutladığı gün tarih. E, Bir Serisal etkinliği gerçekleştirdik Mordem'le, Mordem İşbirliği'yle. E, İşte sekiz Şubat'ta Amed Şehir Tiyatrosu'nda Emine Güz konseri olacak. Ve sonrasında da yine konser dizilerimiz devam edecek. Hem işte Nevroz'da olacak, sekiz Mart'ta olacak. İşte yine Mart ayı içerisinde Rengarenk Umutlar Derneği'nin Çocuk Festivali olacak. Orada bu ses sistemini kullanabilecekler. Bakat ve D K D V'nin söyleşi dizisi söz konusu. Orada destek olmaya çalışacağız. Onların büyük bir oranı her ne kadar online olsa da yine o şey açısından desteklerimiz devam edecek. Sunacağız onlara buluş, fiziksel buluşmalarda. Aynı zamanda Bakat'ın podcast serisi söz konusu. O podcast serisinde de Var olan işte mikrofonlar ve diğer ses kayıt cihazlarını kullanmalarına kullanmaları noktasında bir şey söz konusu, talep ve işbirliği söz konusu. Ee, yine şehir tiyatrosunda önümüzde belli takvimlerde şu an net hatırlayamamakla beraber belli e, konser serileri söz konusu. Yine şehrin farklı noktalarında konserler söz konusu. İşte bunların içerisinde e, Agit Işık söz, Agit Işık var. E, Cenk Erdoğan var, Selen Gülün var. E, Türkiye'nin farklı kentlerinde e, sanatçıların olduğu bir davet ve bir etkinlik skalamız mevcut. Biz aynı zamanda bağımsız sanatçıları da desteklemek istiyoruz. Bağımsız sanatçıların gerçekleştirdikleri etkinliklerde şayet böyle bir ihtiyaçları söz konusu ise ve bir talepleri olursa o talepleri de karşılama noktasında bir şeyimiz var. Mailimiz ve çabamız olacak.